İçinde büyümeyen, yarım kalan neler var?
Aşk acısı var biraz.
Aşk acısı.
Evet.
Nasıl bir acı?
Yani tarifi zor ama yaşadığım çok başka oluyor. Ben çünkü bundan e, bir on beş yirmi gün önce nişan yaptım. Daha yeni attım abi. Evet, nişanı attım ailesi yüzünden.
Nişanı attın.
Biraz öyle olumsuz şeylerimiz oldu.
Olumsuz tatsızlıklar oldu diyorsun.
Evet, evet. Ee, tabii ki bunun ardından telafi ettim. Yani mecbur etmem lazım çünkü ben erkeğim.
Evet.
Bütün sorumluluk bendedir yani. Çünkü
Seviyor muydun ki nişan, nişanlını?
yani sevmesem asla öyle, tabii ki de abi.
Severek mi nişanlandın?
Asla öyle bir zaten Allah'a şükürler olsun namusumuzda, niyazımızda, ekmeğimizdeyiz. Yani öyle kalkıp da kötü art niyetli bir insanlar değiliz ki şimdi kalkıp da Allah razı olsun abi.
Maşallah.
Sevdim, çok sevdim. O da beni çok sevdi. Ee, Allah bağışlasın, üç aylık çocuğum vardı abi benim.
Ne oldu peki? Evlendin mi o kişiyle mi?
Evet.
Maşallah.
Evet, sonrasında
Yani nasıl nişanı attın, tekrar barıştınız, evlendiniz. Öyle mi?
e, ev düğün olmadı bizim açıkçası.
Kaçtık.
Evet, öyle oldu.
Vallahi mi?
Evet, kaçırdım, gittim Samsun'dan aldım geldim onu.
Vermezseniz kaçırırım dedin.
Vermezseniz kaçırırım, <laughs> öyle bir şey tabii ki de saygımızdan ötürü diyemedik ama kalkıp da annesinin babasının önüne huzurumla oturdum. Gerekli ne varsa konuştum, işte böyle böyle dedim.
Evet.
Ben dedim seviyorum, yani bunun başka bir çaresi yok. Ben seviyorum abi. Ne diyebilirsin ki abi?
Sevenleri ayırmamak lazım.
Yani elbette ama büyüğüm olsun, bak benden küçüğüm olsun, gene saygı duyarım. Sadece şunu söylemek istiyorum onlara. Yani önce bir ilişkiye girmeden önce bir, yani çok iyi bir düşünsünler yani. Hayatını alacağınız insan gerçekten ailenizden bile çok önemli. Çünkü baktığınız zaman cebinize anneniz babanız da cebinizdir yani. Makul. Cebinizdir abi valla. Yani ben hata mı yaptım? Bir nevi. Bir nevi asla.
Erken yaşta evlendin. Yaş kaç?
Ben on dokuz yaşındayım ve hiç kimseye de tavsiye etmiyorum evliliği.
Bir harbiden yakmışsın başını bu yaşta. <laughs>
Abi vallahi hiç sorma ya. Benim başıma çok işler geldi ya. Daha yeni işte on beş yirmi gün oluyor.
Ya.
Sonra biraz da bu maddi güçten kaybediyorlar. Yani onu söyleyeyim, anne ve babalar karşı tarafın.
Evet.
Maddi yani çalışın edin öyle gözün gidin, ne istiyorsanız öyle isteyin. bir liranız olmazsa kim? Ya bugün beş tane ekmek alayım. Yarın dört tane ekmek alayım, hesabını sorarlar. Abi soruyorlar yani, o sen bugün beş tane ekmek almışsın. Neden bugün dört tane alıyorsun?
Ya.
E tabiri caizse sen şimdi kalkıp böyle söylersen ne olur?
Olmaz.
Hoş bir durum olmaz. Yani şimdi geçmişe dönük olursan annelerimiz babalarımız ne güzel evlenmiş. Köy hayatında zorluk çekmişler. Yani bir ilişkide zorluk çekeceksin tabii ki de ya.
Tabii.
Öyle abi hazıra konmak oluyor mu?
Olmaz.
Olmayan havuza atlar mısın? Ya da olmayan duaya amin diyebilir miyiz?
Tabii ki diyemem.
Amenna.
Peki buradan senin yaşında genç evlenmeyi düşünen kardeşlerimize nasıl bir nasihatta bulunacaksın?
Bak şöyle bir nasihatta bulunayım. Çok sıkılmışlarsa ilişkilerinden, hayatlarından. Durumları çok menkulsa, yani iyiyse durumları harbiden de iyiyse, annesinin babasının kendi durumu iyiyse, eğer birbirlerini de seviyorlarsa, hiçbir kötülük düşünmüyorlarsa, birbirlerinin hakkında o kadar güveniyorlarsa evlenebilirler. Ama diğer türlü kalkıp da hani yok bir tane ekmek alayım, yok iki tane, yok niye bugün beş almadın da dört aldın, öyle şeylere asla ve asla girmeyin arkadaşlar. Rica ediyorum bak, benden büyük olsun küçük olsun. Çünkü gerçekten aileler giriyor abi. O kadar aileler giriyor ki araya. Beni yani saçlarım dökülmeye başladı bu yaşımda, Allah seni inandırsın, gece gündüz çalışıyorum. İki vardiya çalışıyorum bir de, tek vardiya da değil. Ya. Her şey için zor hayat.
Hacı ben bence yani on dokuz yirmi yaşlarında evlilik çok çok erkendir.
Herkes için zor. Her, çok erkendir.
Hayatı hayatı tatmak lazım, hayatı yaşamak lazım.
Tabii.
İnsanı tanımak lazım. Bu yaşta evlenirsen benden beter olursun. Saç kalmaz kafanda. Zaten dökülmeye başlamış abi.
Estağfurullah abi ya, sen de yakışıklı adamsın ya.
<laughs> Bu videoyu paylaşacağız.
Paylaşabilirsiniz abi, memnun olurum. Herkes neyin ne olduğunu öğrensin, görsün. Arkadaşlarımız, abilerimiz, kardeşlerimiz bilsin yani. Her şeyi.
Erken yaşta evlenmeyin.
Ben söylüyorum ya.
Bak evleniyorsanız kırk kere düşünün.
Bak adam <laughs> saç kalmaz valla.
Sonra bana yok abi. <laughs> Sonra yok öyle oldu böyle oldu. Saç kalmadı.
Cep abi, her şey ceptir. Bak açık konuşuyorum, her şey cebinizdir abi.
Evet. Her zaman şu vardır abi, önce maddi durumunu, kariyerini oturturacaksın, sonra evliliği düşüneceksin.
Sonra hemen ev istediler abi, sen düşün yani.
Ya o düşünür abi, herkes rahatını düşünüyor.
Hiç gerek yok. Evlenmesinler abi. Ben bu gençleri çok seviyorum. Benim halkım bunu yaşamamalı. Benim gencim bunu yaşamamalı. Doğru yolu, doğru yolu bulana kadar zorluk açsın kendine, savaşsın. Mücadele etmediğimiz zaman da olmuyor babam.
Evet.
Vallahi olmuyor, billahi olmuyor yani.
Kesinlikle.
Evlenmelerini tavsiye etmiyorum abi.
Eyvallah. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim abi, sağ ol.
Görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Eyvallah.